Arkadaşlar ben karşınızda ben karşınızda AQMADAR. Bugün sizlerle beraber ma maden tay maden Tycoon'u iki oynayacağız. Arkadaşlar ben e, oyuna girdim. Sonra bir baktım kayıtta değilmişim. Kayıtta şimdi geçtim böyle. Şimdi size biraz tanıtacağım. E, neler olduğunu göstereceğim. Sonra video geçelim. Bu arada şundan bahsetmek istiyorum. bin aboneye ulaştığımızda bir Robux çekilişimiz olacaktır. Abone olup like at atarsanız çok memnun olurum. Bir dakika. Aa gözüm gözüm. Tamam, devam edelim. Ee, devam edebilirim. Ee, onu söyleyeyim. Ee, bin abonede Robux çekilişimiz olacak. Ee, kaç Robux olduğuna karar veremem. Ya dört Robux ya da sekiz Robux şey yapacağım. Çünkü indirim de var. İndirim bitmeden e, indirim bitmeden sizin kararınız olacak aslında o. bin aboneye ulaşırsak çekilişi yaparım. bin aboneye ulaşmazsak çekiliş. Şimdi anlatayım. Şimdi burada bir tane makine var. En başta buna başlıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Tıkladıkça buradan size e, para geliyor. Para işte sonra buradaki işte e, buradaki bunları alıyorsunuz. Sonra ceviz kırıcı, niye ismi bunların ismi ceviz kırıcı bilmiyorum. Sonra ceviz kırıcıları alıyorsunuz. Devam edelim. Benim elli bir bin param olmuş. Çok güzel param olmuş. E, bu e, bak size bir e, şey söyleyeyim arkadaşlar. Konveyör duvarları almayın diyecektim. Yanlışlıkla aldım ve yine yanlışlıkla aldım. Arkadaşlar bu oyun beni çıldırtıyor ama şu an. Şu an çıldırtıyor ama. Yapmayın şunu kardeşim ya. Yapmayın ya. Ben gidiyorum. Tycoon'da kim alıyorsa alsın. Vallahi ya. Gidiyorum ben. Neyse neyse hadi şaka şaka. Ee, ilk önce bir ba- burada bakalım. Burası shop ve inventory'miş. Burada bu ne? Bir alalım mı? Alalım. Ne geldi? Pastel yeşil ne? Inventory. Ha, ekip diyelim. Bu ne? Ha, çok güzel. Bir dakika, what? What? Bir dakika oyun bo bir dakika what? Oyun bozuldu. What? Oyun bozuldu, dur. Ha? Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar geldim de hemen. Şey oldu, bilmiyorum, oyun falan takıldı, düzelttim. Zaten bu oyun takılmalar da hep bize denk geliyor ha. Vallahi ya. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. bin abone dediğim gibi çekilişimiz olacak. E, lütfen e, bu videoyu arkadaş, arkadaşlarınızla falan yayalım. Sebep çünkü hani Robux kazanıyorsunuz. Sizin iyiliğiniz için yapıyoruz yani. Titanyum, titanyum alalım. Titanyum. E, e, bu da titanyum.
Ya e, bu titanyum aldım zaten burada. Bak ne güzel atıyor. Cubulop cubulop diye. Bırak, bırakıyor cubulop. Cubulop cubulop diye. Hadi bırak ama sen de. Ne? otuz bir bin mi? otuz bir bin. <laughs> Aklınızdan geçeni biliyorum. Benim de aklımdan geçti. Arkadaşlar bu arada adımı bilerekten adar. Bu arada arkadaşlar şu ismim, ismimi zaten biliyorsunuz. Ee, arkadaşlık isteklerini kabul etmiyorum ama ar-, isterseniz arkadaşlık çekilişleri, e, arkadaşlık için çekiliş yapabilirim. Bu ne ya? Neyse. İşte kırk beş, şimdi arkadaşlar video gidip geldim. Galiba kırk yedi bine bunu almamız gerekiyormuş ilk önce. Çok geliştiriyormuş. Böyle. Devam edelim. Devam edelim değil mi? Devam edelim. Devam ki. Devam ki. Bizde geri vitesi yok. Kardeş, bizde geri vitesi yok. Her zaman ileri gideriz. Evelallah. Neyse hadi gidelim. Da la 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 la. Anaokul çocuğuna döndüm vallahi ya. Bu YouTube'da git, bu YouTube içerikleri de gitgide saçmalıyorlar, saçmalıyorlar yemin ederim ya. Baksanıza ben çok sakin bir video çektiğim için şu an çok sakin bir şekilde çok şu an çok sakin bir şekilde video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sen oldu niye buradasın böyle şekilsiz durum? Ben onu aldım mı? O ne ya, bir dakika ona gidip bakacağım. Bu ne? Şarj et diyor. Şarj edelim. Şarj oldu mu? Aa, şarj olmuş. Tamam. Kapanmazsın değil mi? Kardeş. Mekanik kardeş. Kapanmazsın değil mi? Kapanmadın değil mi? Kapandı. Ee, hani şarj ettim? Telefon mu oğlum bu? Arkadaşlar görüyorsunuz. Roblox artık bizi bir pil, bir pir, bir pir, ay pil, ya dilim, bir, ay, bir, dil, bir pil gibi kullanıyor bizi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bizi şarj etmek için kullanıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Artık bir pil gibi hayatımıza devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hayat bitmiş zaten. Neyse devam edelim. Yükseltme ışını. Işın mışın istemiyorum. Şimdi bir yerimi bir yerimi keserim. Ana duası alıp da geleyim. Gençler ne yapıyorduk? Ana duası almadan gelmiyorduk. Bu ne? Raferini geliştirdim. Buna ben şimdi elli iki bin verdim. Bu ne? Arkadaşlar. elli iki bin ne? Orada arka, ar arkadan abim sesi gelebilir, özür dilerim. elli iki bin ne?
Bu arada Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Instagram'a Adar Atlan yazdığınızda direkt çıkıyorum. Evet, Adar'dan küçük reklamlar. Bu arada Bu arada Bu arada yaklaşım da söyleyeyim. Hey markalar, hepiniz benim peşimden koştuğunuzu biliyoruz ama sponsorluk para için değil, zevk içindir. Şimdi bu niye böyle söyledim bilmiyorum zevkine. Duvarlarımı inşa etmemi istiyor ve kırk iki bini öldürsen yapmam. Ay otuz iki bin değilmiş, otuz bir miymiş? Bu da kırk iki mi? Benim arkadaşlar ben galiba ilkokulu bitir ben ilkokulu bitirdim ama galiba bitirmeden bit o dili ben ben Türkçe konuşmuyorum. What is your name? Mükemmel bir İngilizcem var maşallah. Maşallah. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Oyun beni çıldırtıyor. Hayır. Ya bu oyunu kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning.